Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Sıfırdan Zirveye serisinde 10. sınıf elektrik ve manyetizma ünitesini kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videolarımızda dirençlerin bağlanması, potansiyel fark, Ohm kanunu gibi konulardan bahsetmiştik. Bu videomuzda da kalan kısmı anlatmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir devre verildiğinde bu devrede anahtarı kapatırsak yeşil oklar yönünde bir ana kol akımı devrede dolanmaya başlar. Burada arkadaşlar biz şunu söylemiştik. Eğer burası 6 ohm, burası 3 ohm olursa buradan geçecek. Şimdi şöyle I1'e ne diyordum? K, I2'ye de 2K demiştim. Bir önceki videoda böyle göstermiştik. I1 çarpı R1, I2 çarpı R2 eşit olurdu. Bakıyorum K çarpı 6, 2K çarpı 3'ten yine 6K'ya 6K'yı veriyor demiştik. Burada potansiyelim üretecimin potansiyeli bu R1 ve R2 dirençlerimin potansiyeline eşit olacaktı. Yani V eşittir I1 çarpı R1, o da eşittir I2 çarpı R2 olur diyeceğiz. Biz bunların potansiyellerine V1, V2, bu da V toplam olsun. Yani V toplam eşittir V1, o da eşittir V2 olur diyeceğiz. Bu bir sonraki sayfamızdaki soru bununla alakalı. Şimdi bakalım bu soru nasıl çözülecek? Bana üreticinin voltajı 30 volt verilmiş. Üreticinin voltajı 30 volt verildiyse ve üretici paralel bağlı 3 tane direncim varsa ne diyeceğim? O zaman bu dirençlerin potansiyelleri kaç volt olacak? 30 volt olacak. 6 ohmluk direncin de potansiyeli 30 volt, 5 ohmluk direncin de potansiyeli 30 volt ve son olarak yani R3'ün yani 10 ohmluk direncin de potansiyeli 30 volt olur diyeceğiz. Burada 6 ohmluk direncin potansiyelinin 30 volt olması için 30 volt eşittir 6 çarpı I1. I1 buradan 5 amper bulunur.
5 ohmluk direncin potansiyelinin 30 volt olması için yazalım. 30 volt eşittir 5 ohm çarpı I2. I2 eşittir. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 6 amper. Son olarak R3'ün de potansiyeli 30 volt. 30 eşittir 10 çarpı I3. Buradan I3 değerim ne gelir? 3 amper gelir diyeceğiz. Yerine yazacak olursam I1 5 amper, I2 6 amper, I1 3 amper olur diyeceğiz. Biz ne demiştik? Direncin fazla olduğu yerden akım az, direncin az olduğu yerden akım fazla geçer demiştik. Bu bir nebze de o cümlemizin ispatı gibi oldu. Şekildeki devrede akımlar oranı I1 bölü I2 oranı kaçtır diye bize sorulmuş. Bakalım. Burada bir harflendirme yapayım. Burası K. Boş teli takip ediyorum. Burası K. Burası K. Sistemin karşı tarafına geçemediğim için harf değiştirdim. L. Boş teli takip ettim. L ve burası da L olur. Yani bu üç direncim de nedir? KL arasında kaldığı için üçü de birbirine paralel olur. Paralellikte bu arkadaşların potansiyelleri eşit olacağı için ve üzerinden geçen akımların da ben direncin fazla olandan az geçeceğini bildiğim için bunları nerede? 18'de eşitlemeye çalışayım. 6'dan kaç geçer diyelim o zaman. 6'dan 3K'lık akım geçerse 9'dan toplam kaç K'lık akım geçer? 2K. 3'ten kaç K'lık akım geçer diyeceğiz arkadaşlar. 18'de eşitlersem 6K. Benden I1 bölü I2 oranı istenmiş. I1 dediğim ne olur? 3K artı 2K. I1 eşittir 3K artı 2K, yani I1 eşittir 5K bulunur. I2'yi biz kaç K bulduk? 6K bulduk. Hemen altına yazıyorum. I2 eşittir 6K. Bana oranları sorulmuş. Bölersem K'lar gider. I1 bölü 2 5 bölü 6 bulunur diyeceğiz.
Bu sorumuza bakalım. I1, I2 ve I3 akımlarının değerlerini bulun denilmiş. Önce devrenin eşdeğer direncini bulayım. Burada 3 ile 4'ün birbirine paralel. Paralelde eşdeğer direncim R eş eşittir. Çarp bölü toplaydı. 3 çarpı 4 bölü 3 artı 4. Yani 12 bölü 7 bulunur. Şuraya geçici bir direnç ekleyeyim. Bunları da silelim. Düşünmeyelim. Çünkü bunların yerine yazacağım direnci buldum. 12 bölü 7. 12 bölü 7 ile bu 4 birbirine nedir? Seridir. Yani devrenin tamamının eşdeğeri R eş eşittir 4 artı 12 bölü 7'den ne gelecek arkadaşlar? 40 bölü 7 gelir. Burayı 1 dersek 7 ile genişletirsem 28 artı 12 bölü 7'den 40 bölü 7 bulunur. Devrenin eşdeğeri 40 bölü 7. Ben ana kol akımını bulmak için ne yapacağım? Potansiyel eşittir 80 volt eşittir R çarpı I. R'miz kaç? 40 bölü 7 çarpı I. Burada arkadaşlar dikkat edeceğiniz husus şu. Yani işlem kesirli çıksa da işleme bir şekilde devam edin. Sonuç muhtemelen bir yerden bir şeyler sadeleşince basit bir şey kalacak. 80 var burada. Burada 40'ım var. Gönderdim. Burada 2 kaldı. 7'yi karşıya atarsam I buradan 14 amper bulunur. Devrenin ana kol akımı yani I1'i 14 amper bulundu. Şimdi devrenin şu kısmını silelim ve işleme devam edelim. Şurada 14 amperim var. Geldi tam bu noktada 14 amperim ne yapacak? İki kola ayrılacak. Ben bunları nerede eşitlemeye çalışayım? Yine 12'de eşitlemeye çalışayım. Buradan 4K geçsin. Buradan 3K geçsin. Toplam kaç K var? 7K var. Yani 7K eşittir 14 amper. K buradan 2 amper bulunur. O zaman 3 ohmluk dirençten 4K geçtiyse burası 8 amper. 4 ohmluk dirençten 3K geçtiyse burası da 6 amper bulunur. Yani I1 14 amper, I2 8 amper, I3 eşittir 6 amper bulunur diyeceğiz. Devam ediyoruz.
Rx bölü Ry oranı sorulmuş bize. Şimdi buradaki X'in eşdeğeri ile direncin çarpımı buradaki Y'nin toplamı çarpı akımın çarpımları birbirine eşit olur. Yani bunlar paralel bağlı oldukları için ne olur diyeceğiz arkadaşlar? Potansiyeller eşit. Burada bir tane paralel bağlı dirençlerim var. Bu paralel bağlı dirençlerin eşdeğeri x bölü 2 gelir. Burada da seri bağlı bir x'im var. Yani 3x bölü 2 çarpı 4i eşittir 2y çarpı i olur. Ben buradan i'leri götürürsem şu 2 ile 4'üm gitsin. Burada 2 kalsın. Bu 2 ile karşıdaki 2'yi götürürsem y'yi aşağıya 3'ü de şöyle gönderelim. Y'yi de buraya alalım. X bölü y eşittir 1 bölü 3 olur diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Devre anahtar açıkken ve kapalı iken geçen akımlar sorulmuş. Şimdi anahtar şekildeki gibi açıkken bu dirençten akım geçmez. Toplam 2 tane direncim var ve bu dirençler birbirine seri. R eşim burada R eş eşittir 8 ohm bulunur. Potansiyelim 24 volt. 24 eşittir 8 çarpı i'den i buradan 3 amper bulunur. Birinci A şıkkım 3 amper. Ben burayı kapattıktan sonra burada üst kolda birbirlerine seri olan iki tane direncim var ve bir de bunlara paralel olan altta bir 4 ohmluk direncim var. Burada yukarısı 8, aşağısı 4. R eşi bulacak olursam 4 çarpı 8 bölü 12'den burası 32 bölü 12 gelir. Burayı 2'ye, burayı 2'ye bölelim. 16 bölü 6 tekrardan 2'ye böldüm. 8 bölü 3 bulunur. Yani devrenin eşdeğer direnci 8 bölü 3. 24 volt eşittir üreticimin potansiyeli 8 bölü 3 çarpı I. Buradan 8 ile 24'ü gönderelim. Ne gelecek buradan? 3 gelir. 3'ü de karşıya atarsam I eşittir 9 amper bulunur. Başlangıçta 3 amperdi. Son durumda 9 amper bulunur diyeceğiz.
Son sorumuza bakıp videomuzu bitirelim. İç direnci önemsiz bir sistemde 48 voltluk bir üreticim var. A noktasından hangi yönde kaç amper geçer diye sorulmuş. Arkadaşlar burada buraya K, buraya K, karşıya geçemiyorum. Burası L, burası L, buraya M, buraya da M dersem 6 ile 3 birbirine ne olur? Paralel. Bu ikisi birbirine paralel. Bu ikisi birbirine paralel. Şu iki paralellerde birbirlerine seri olur. 6 ile 3'ün eşdeğeri buradan 2 ohm gelir. Çarp bölü topla yapalım. 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3'ten 18 bölü 9 2 ohm bulunur. Burada da çarp bölü topla yapıyorum. 4 çarpı 4 bölü 4 artı 4'ten 16 bölü 8'den 2 bulunur. Bu ikiler birbirine neymiş? Seri. Yani 2 artı 2'den 4 ohmluk bir eşdeğer direncim var. 48 volt eşittir 4 çarpı I. I buradan 12 amper bulunur. Yani şuradan 12 amperim geldi. Şu noktada 6'dan ve 3'ten kaça kaç geçer diyelim. Buradan 2K geçer. Buradan K geçer. Toplam kaç K oldu? 3K. 3K eşittir 12 amper. K buradan 4 amper bulunur diyeceğiz. Yani şuraları temizleyelim. 6'dan K, 3K'dan 2K ise K'yı 4 buldum. Buradan 4 amper, buradan 8 amper geçer diyelim. Burada karşılıklı iki tane 4 ohmluk direncim olduğu için buradan toplam 6 ampere 6 amper geçer. Yukarıdaki dirence gelen 4 amperlik bir akımım var. Bu akım direkt karşıya geçerse 4 amperim olur. Buranın 6 amper olması için şu alt koldaki 8 amperin ikisi yukarıya, 6'sı da sağa doğru hareket eder. Bana ne tarafa doğru diye sorulmuş. Burası 1 olsun ya da yukarıya doğru ya da bir yönünde toplam 2 amper akım geçer diyeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.